Ufak bir reklamdan sonra konumuza gelelim. San Diego Ferrari Showroom'undan selamlar. Gördüğünüz gibi atlar dizilmiş, güneşin altında yatıyorlar. Bronzlaşma niyetleri var herhalde. Şöyle bakınalım. Videolar doğaçlama. O yüzden yani sıkıcı gelen bölümleri de olabilir. Ya da gerçekten böyle hoşunuza gidecek tarafları da olabilir. O yüzden bir şey diyemiyorum. Şimdi dış kısmı gösterdikten sonra asıl bombaların bulunduğu iç kısma geçelim. Araç detayları hakkında çok bir bilgi olmayacak. Sadece modellerini size söyleyeceğim. Çünkü detayları ben de bilmiyorum fazla. Burada bir 488 Spider yatıyor. Meşhur Ferrari kırmızısı. Hemen spek kısmına gelelim. Bu aracın biter fiyatı 323.000 dolar. Birim cinsine gelirsek 323.000 birim. Hemen burada bir tane F12 var. Arka tarafta bir tane VIP room var. Orada abilerimizin bir tanesi ciddi bir pazarlık içerisinde. Hadi bakalım, şimdiden kendisine hayırlı olsun. Bu da değeri eskimeyenlerden 458 Spider yatıyor. Burada Ferrari'nin o meşhur motoru. Hangi modele ait olduğu hakkında bir bilgim yok ama burada yazıyor. 458 İtalya diyor. Performance Engine and above 4 liter engine of the year 2011 and 2012. Evet, hemen şunun altında yatan, bunlara ne diyorlardı? Bujilerin üstü kaç? 8 silindirli. Bak hatırlayacağım şimdi adını. Neyse, gelmedi. Gevezelik yapmamak lazım demek. Evet, burada yatan bir pista.
Sarı kaliperler çok güzel bir hava katmış ve şu seramik fren diskleri acaba kaç milim? Yani bayağı büyük. Tabii bu arabaları hızlandıracak motor kadar <laughs> durduracak frenleme sistemi de lazım. Yoksa sonu hüsran olabilir. Aerodinamizmi geliştirmek adına açılan hava kanalları, sürtünme katsayısı falan filan derken şurada kocaman bir bölüm mevcut. Bununla ilgili herhangi bir fiyat bilgisi yok üzerinde. O yüzden pas geçiyoruz. Arkada bir tane California yatıyor. Ferrari'nin pek de ısınamadığım bir modeli. Şahsi görüşüm. Yine bir 488 siyah kırmızı kaliperlerle detaylandırılmış. Bunun da fiyat bilgisi yok. Arkada bir tane 812 var. Bu da farklı bir renk kombinasyonunda. Bu arabanın fiyatı 465.000 dolar. 6,5 litrelikmiş bunun motoru. Bayağı güzel, bayağı var. F12, arkada Portofino, kırmızı. Hemen burada bir tane 488. Burada bir F12'nin tuning yapılmış versiyonu. Novitec olduğunu düşünüyorum ama üzerinde yazıyor mu diye bir kontrol edeceğim. Hey gidi Ferrari. Jantlar çok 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 güzel. Yani mat siyahla detaylandırılmış. Hava kanalları yine farklı bir detay. Please do not touch. Maalesef. Evet. Tabii ki burada görmek isteyeceğimiz tek bir şey varsa o da Ferrari. 499 tane üretilmesi planlanan bir otomobilde şu an üretimi bitti mi bilmiyorum ama yani bunu alan kişiler daha çok yatırım amaçlı olarak alıyorlar. Evet, gözümüze çok gibi görünen o paralar yine zengin insanların elinde daha da aldıktan sonra daha da çok hale geliyorlar. Çünkü ilk çıktığında 1,5 milyon dolarlık bir fiyat etiketiyle 1 milyon, 1.2 milyon hatta öyle bir fiyat etiketiyle çıkmıştı ama şu anki piyasa değerleri 4 milyon 5 milyon civarlarında. Siz arabayı ikinci el olarak alıyorsunuz bir de. Tabii alabilirsiniz. Ya da alabilirsek. Neyse.
Dediğim gibi video çok doğaçlama, saçmalamalar mümkün. Bir de tek başına yapınca yanında birisi olsa hani daha da güzel olur. Ama maalesef şu anki <laughs> olayımız bu. Asıl amaç buradaki arabaları göstermek. Yani Türkiye'de bazı showroomlarda hani Ferrari'ye geçiyorum. Hani normal bir showroomda bile bu kadar araba olmazken burada bir Ferrari showroomda bu kadar modelin olması böyle yürek parçalatacak cinsten. Hemen şu bölgeye ilerleyen yolda da servise geçiyorsunuz. Bilmiyorum acaba bir sıkıntı çıkar mı? Şöyle bir deneyelim bakalım. Burası da Ferrari'nin servis alanı. Burada yatan bir de klasik makineler var. Bilmiyorum iç bölgeye geçebiliyor muyuz ama şöyle göstermeye çalışayım risk almadan. Ne diyelim, Allah herkese bir gün Ferrari sahibi yapsın diyorum inşallah. Şu 430 modeli de yani çocukluğumun, gençliğimin ve muhtemelen ileride orta yaş, yaşlılığımın hayali olup gidecek, devam edecek. Hani diyeceklerim, anlatmaya çalıştıklarım bu kadar. Pek bir şey anlatmadım ama hani video en azından <laughs> görsel olarak size anlatmıştır olayı. Evet, az önce adını bir türlü hatırlayamadığım bu bujilerin üzerine takılan bobinlerde. Onların adı bobin. Çünkü burada araç kullandığım sürede benim tecrübem oldular. Arabamda bir süre tekleme vardı. Neden olduğunu araştırdığımda bobinlerden kaynaklandığını söylediler. Ve onları değiştirdikten sonra aracım ilk günkü konumuna geldi. Yani San Diego Ferrari bu şekilde. Bir gün yolunuz düşerse uğrayın. En başta bir karşılıyorlar sizi. Bir isteğiniz var mı diye soruyorlar. Sonrasında ortamı size bırakıyorlar. Hiç kimse gelip sizi taciz etmiyor. O yüzden güzel bir deneyim diyor ve kapatıyorum. Bye bye.